Arkadaşlar merhaba. Yaş problemleri konusuyla soru çözümlerimize devam ediyoruz. Birinci sorumuzda bir babanın yaşı çocuğunun yaşının 4 katıdır. 6 yıl sonra babanın yaşı çocuğunun yaşının 3 katı oluyor. Buna göre diyor babanın bugünkü yaşı kaçtır? Şöyle baba ve çocuk diyelim. Şimdi çocuğun yaşına x dersek, bakın babanın yaşı 4 katı olduğuna göre burası 4x olur. Ve diyor ki 6 yıl sonra baba 4x artı 6 olur yaşı değil mi? Çocuğun yaşı x artı 6 olur. Ve diyor ki babanın yaşı çocuğun yaşının 3 katıdır. Babanın yaşı 4x artı 6 çocuğun yaşının 3 katıdır. Buradan denklemi çözecek olursak 4x artı 6 eşittir 3x, dağıtıyorum içeriye 18. Buradan x eşittir 12 yapar. Ve diyor ki babanın bugünkü yaşı kaçtır? Babanın bugünkü yaşı 4x'ti. 12 yerine yerleştirirsek 4 çarpı 12 eşittir 48 yapar. İkinci sorumuzda Arda'nın yaşı Ferda'nın yaşına oranı 5 bölü 2'dir. Arda'nın yaşına 5x dersek arkadaşlar Ferda'nın yaşı 2x olur değil mi? Oranları 5 bölü 2. Ferda doğduğunda Arda 6 yaşında olduğuna göre Ferda'nın şimdiki yaşı kaçtır? Şimdi Arda ve Ferda diyelim. Ferda doğduğunda yaşı kaç? 0 değil mi? Arda 6 yaşındaymış. Ve yaş oranları 2x'e 5x'miş. Şimdi bu geçen zaman arkadaşlar ikisi için aynı. İşte buradaki fark birbirine eşit. 5x eksi 6 eşittir 2x eksi 0. Buradan 3x eşittir 6, x eşittir 2 olur. Ferda'nın şimdiki yaşını soruyor. İşte zaten şimdiki yaşları arkadaşlar bunlardı. Şimdiki yaşı Ferda 4 yaşında olur değil mi? Cevabımız D seçeneği. Arda 3 yıl sonra, Samet 3 yıl önce doğmuş olsaydı yaşları eşit olacaktı. Şöyle Arda ve Samet diyelim. Şimdi 3 yıl sonra doğmak arkadaşlar yaşı daha küçük olurdu değil mi? Yani Arda'ya x artı 3 dersek, bakın 3 yıl sonra doğarsa x yaşında olur. Samet'e x eksi 3 dememiz gerekiyor. Çünkü 3 yıl önce doğarsa yaşı x olacaktı ve yaşlar birbirine eşit oluyor. Arda ile Samet'in bugünkü yaşları toplamı, bakın bu bugünkü yaşları arkadaşlar. Toplamı 42 olduğuna göre Arda'nın şimdiki yaşı kaçtır? Buradan x'ini toplayalım. 2x yapar değil mi? Eşittir 42, x eşittir 21 olur. Arda'nın şimdiki yaşı bu değil mi? Yerine yerleştirdiğimiz arkadaşlar 21 artı 3'ten 24 yapar. Ve Arda'nın yaşını 24 buluruz. Cevabımız A seçeneği.
Dördüncü soruda bir annenin yaşı iki çocuğun yaşları toplamının 4 katından 2 eksiktir. 4 yıl sonra annenin yaşı çocukların yaşları toplamının 2 katından 2 eksik olacağına göre anne şimdi kaç yaşındadır diyor. Şöyle anne x dersek, bakın iki çocuğun yaşına x dersek anne 3x eksi 2 olur. Bakın 3 katının 2 eksi. 4 yıl sonra iki çocuk arkadaşlar 8 yıl büyümüş olur değil mi? 4, 4 olarak 8 yıl büyümüş olur. Ve diyor ki annenin yaşı 2 katının 2 eksik olacak. 4 yıl sonra annenin yaşı 4 artar. 3x artı 2 olur. Şimdi bu eşitlik arkadaşlar bakın anne iki çocuğun yaşının 2 katının 2 eksiği olacak. Denklem böyle. Denklemi çözelim arkadaşlar. Bunu dağıtıyoruz. 2x artı 16 eksi 2 3x artı 2 eşittir 2x artı 14. 2x'i bu tarafa alırsak x, 2'yi de bu tarafa alırsak 12 gelir. Yani x eşittir 12 olur. Annenin şimdiki yaşını istiyor. Burada denklemde yerine yerleştiriyoruz. X gördüğümüz yere 12 bırakacağız. 3 çarpı 12 eksi 2. O da 36 eksi 2'den 34 yapar. Cevabımız C seçeneği. Beşinci soruda 2000 yılında bir annenin yaşı kızının yaşının 4 katı idi. 2008 yılında annenin yaşı kızının yaşının 3 katından 6 eksik olduğuna göre kız hangi yılda doğmuştur? Şimdi 2000 yılında arkadaşlar annenin ve kızın yaşlarını belirleyelim arkadaşlar. Kızın yaşının 4 katı. Kızına x dersek annenin yaşı 4x olur değil mi? Şimdi 2008 yılında arkadaşlar 8 yıl geçer. 2x artı 4x artı 8 x artı 8 olur değil mi? 8 yıl geçti. Ve diyor ki annenin yaşı kızının yaşının 3 katından, annenin yaşı denklemi kuruyoruz. Kızının yaşının 3 katından 6 eksiktir. Bu denklemi çözüyoruz. 4x artı 8 dağıtıyorum. 3x artı 24 6 çıkarsa 18 yapar. 3x'i bu tarafa alırsak x eşittir 10 gelir. Bakın 8'de buraya eksi 8 aldım. 10 geldi. Şimdi kız 2010 yılında, bakın pardon 2000 yılında 10 yaşındadır. 2000'den 10'u çıkarırsak kız 1990 yılında doğmuştur. 6. soruda 10 kişilik bir topluluğun 3 yıl sonraki yaş ortalaması 20'dir. Bu gruba aralarında ikişer yaş olan 3 kardeş katıldığında topluluğun yaş ortalaması 17 olmaktadır. Buna göre küçük kardeş kaç yaşındadır? Şimdi 10 kişilik Bir topluluğun 3 yıl sonraki yaş ortalaması 20'dir. 3 yıl önceki yaş ortalaması arkadaşlar 17 olur. Değil mi? Bu gruba aralarında ikişer yıl olan, bakın aralarında ikişer yaş olan 3 kardeş katılıyor. Şimdi öncelikle topluluğun şimdiki yaş ortalamasını bulalım. Şimdiki yaş ortalaması dedik ki 3 yıl sonraki 20 ise şimdiki 17'dir. 3 çıkarıyoruz, 17. Peki topluluğun yaş toplamı kaçtır? 17 çarpı 10'dur. Bakın 10 kişi var. Yaş ortalaması 17'dir. Yani yaş toplamı 170 yapar topluluğun. Aralarında ikişer yıl olan 3 kardeş var. Bakın x, x artı 2 ve x artı 4 olan 3 kardeş buraya katılıyor. Bunların yaş toplamı ne kadar? 3x artı 6 değil mi? Şimdi toplulukta toplam kaç kişi oldu? 13 kişi oldu. Çünkü 10 kişi vardı. 3 kişi daha katıldı. 13 kişi oldu. Bu yaş ortalaması 17'ye eşitmiş. Buradan içler dışlar çarpımı yapalım. Burayı da düzenliyorum. 176 artı 3x eşittir. 13 çarpı 17 gelir buradan. Buradan çarpalım burayı. 17 çarpı 13. 21'in 1 2 elde 51. 17 dersek 1, 2, 12'si 1 elde 2. Bakın burası 221 geldi. Değil mi? 176 artı 3x eşittir 221. 3x'i yalnız bırakıyorum. 176'yı buraya eksi olarak getiriyorum. Buradan çıkaralım. 221, 176 çıkaralım. 11'den 6 çıkarsa 5. Bakın bir elde buradan aldım. 11'den 7 çıkarsa 4. Yani 45 gelir. X buradan 15 olur. Bize neyi soruyor? Küçük kardeş kaç yaşındadır? Küçük kardeş x yaşındadır. Değil mi? Yani 15 olur cevap. 7. soruya devam ediyoruz. Y, x'ten büyük olmak üzere x yılında doğan Sadiye Eymen'den 2 yaş büyüktür. Y yılında Sadiye ve Eymen'in yaşları toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Sadiye ve Eymen diyelim. Bakın x yılında doğan Sadiye Eymen'den 2 yaş büyüktür. Şimdi bunların yaşını bakın Y yılında diyor Sadiye ile Eymen'in yaşları. Bakın Y yılında Sadiye'nin yaşını nasıl bulacağız? Yıldan doğum yılını çıkarırsak Sadiye'nin yaşını bulmuş oluruz değil mi? Bakın bulunduğu yıldan Sadiye'nin doğum yılını çıkarınca yaşını bulmuş oluyorum. Ve diyor ki Sadiye Eymen'den 2 yaş büyüktür. O zaman x eksi y eksi 2 dersem bakın 2 yaş daha büyük oldu değil mi? Bu şekilde Eymen ve Sadiye'nin yaşını buldum. Ve diyor ki Sadiye ile Eymen'in yaşları toplamı aşağıdakilerden hangisi? Bu ikisini topluyorum. 2y eksi 2x eksi 2 yapar. 2 parantezini alırsak y eksi x eksi 1 yapar. Cevabımız B seçeneği olur.
8. soruda Aslı ve Hülya'nın şimdiki yaşları oranı 3 bölü 2'dir. Yani Aslı'ya ben 3x, Hülya'ya ben 2x diyeceğim. Değil mi? 6 yıl sonra Aslı'nın yaşı, şöyle Aslı ve Hülya diyelim. Aslı'ya 3x dedik, Hülya'ya 2x dedik. 6 yıl sonra, 6 yıl geçecek, 3x artı 6, bakın 6 yıl büyüdüler. Aslı'nın yaşının Hülya'nın yaşına oranı, Aslı'nın yaşının 3x artı 6'nın Hülya'nın yaşına oranı 4 bölü 3 oluyor. Bakın denklemimiz bu. Burada içler dışlar çarpımı yapıyorum. 3 çarpı 3 9, 9x artı 6 çarpı 3 18 eşittir 4 çarpı 2 8x artı 6 çarpı 4 24. Buradan 8x'i bu tarafa alırsam x, 18'i bu tarafa eksi 18 olarak alırsam 6 gelir. Yani x'i 6 bulduk. Aslı'nın şimdiki yaşı kaçtır? 3x'ti değil mi? 6 çarpı 3 18 yapar. Yani Aslı şu an şimdi 18 yaşında çıkar. 9. soruda Taha'nın 4 yıl önceki yaşının 4 katı, 3 yıl sonraki yaşının 3 katına eşittir. Taha'nın şimdiki yaşı kaçtır? Şimdi Taha'nın şöyle şimdiki yaşı, önceki yaşı ve sonraki yaşı var. Tamam mı? Uygun tabloyu yapıyoruz. Şimdiki yaşına x dersem 4 yıl önceki yaşı x eksi 4 olur. Değil mi? 3 yıl sonraki yaşı x artı 3 olur. Ve soruda diyor ki 4 yıl önceki yaşının 4 katı. Bakın 4 yıl önceki yaşının 4 katı eşittir 3 yıl sonraki yaşının 3 katı. 3 çarpı x artı 3. Burada 4x eksi 16 eşittir 3x artı 9. X eşittir 16'yı bu tarafa alırsak toplayıp 25 buluruz x'i. Taha'nın şimdiki yaşını soruyor. Cevabımız B seçeneği. 10. soruda bir annenin yaşı 3'er yıl arayla doğmuş 3 çocuğun yaşının toplamına eşittir. Anne 60 yaşında olduğuna göre en büyük çocuğu doğduğunda anne kaç yaşındadır? Şimdi öncelikle çocuklarının yaşına bakın. 3'er yıl arayla doğduğu için x, x artı 3 ve x artı 6 diyebilirim. Anne de 60 yaşında. Şimdi bunları topluyorum. Çünkü toplamına eşit vermiş. 3x artı 9 yapar değil mi? Buradan 3x eşittir 51'den x eşittir 17 bulunur. Ve diyor ki en büyük çocuğu doğduğunda anne kaç yaşındadır? Önce en büyük çocuğunun yaşını buluyoruz. Bakın en büyük çocuğu 17 artı 6 kaç yaşında oluyor? 23 yaşında oluyor. Anne de 60 yaşında. Burayı sıfırlarsak yani aslında 60'tan 23'ü çıkarıyoruz. Değil mi? Bu da 7, 37 mi yapar? Cevabımız B seçeneği. Yani en büyük çocuk doğduğunda anne 37 yaşındaymış. Aralarındaki yaş farkı 37'ymiş.
11. soruda Mustafa ile Ahmet'in yaşları toplamı 40'tır. Mustafa Ahmet'in yaşına geldiğinde yaşları toplamı 64 oluyor. Buna göre Mustafa doğduğunda Ahmet kaç yaşındadır? Mustafa ve Ahmet diyelim. Bakın bize Ahmet'in yaşını soruyor değil mi? Ben Ahmet'e x dersem Mustafa'ya 40 eksi x derim değil mi? Yaşları toplamı çünkü 40'a eşit. Ve diyor ki Mustafa Ahmet'in yaşına gelince, Mustafa Ahmet'in yaşına gelince yani x olunca yaşları toplamı 64 oluyor. Değil mi? Yaşları toplamı 64. Bakın kaç yıl geçmiş aradan onu bulmamız gerekiyor. Hatta şöyle yapalım. Bakın buraya A dersek buradan da bulabiliriz. İstersek buraya A dersek şimdi bu x'i çıkarırsak bakın geçen süre eşit olduğu için çıkarıyorum. 40 eksi x vardı burada. Bir x daha çıkarsam eksi 2x yapar. Değil mi? Buradan da x eksi a gelir. A'yı yalnız bırakırsam bakın a'yı bu tarafa alıyorum. A. 2x'i bu tarafa alıyorum. 3x. 40'ı da bu tarafa alıyorum. Eksi 40. Yani a eşittir 3x eksi 40 yapar. Ve diyor ki x'inin bakın yaşları toplamı burada 64 oluyor. Yani x artı a eşittir 64'tür. Ben a'yı 3x eksi 40 olarak buldum. Yerine yerleştiriyorum. X artı 3x eksi 40 eşittir 64. Buradan 4x eşittir 104 gelir. Burada da 4'e bölersek şöyle 104'ü 4'e bölersek 2 defa 28 24 dersem 6. Yani x eşittir 26 gelir. Peki soruda ne soruyor? Mustafa doğduğunda Ahmet kaç yaşındadır? Şimdi ben x'i 26 buldum. Yaşları toplamı kaçtı? 64'tü. Yani buraya kaç gelir? 4, 8 değil mi? 38 yapar değil mi? Yani Ahmet de 38 yaşında. Bakın yaşları toplamı 64 olacak. Peki doğduğunda Ahmet kaç yaşındadır? Yani aradaki yaş farkını soruyor. 38'den 26'yı çıkarıyorum. Bu da 2, 12 mi yapar? Cevabımız D seçeneği 12 yapar. Yani ben burada geçen süreden gittim. İkisi için eşit olduğu için bakın geçen süreleri birbirine eşitledim. 40 eksi 2x eşittir x eksi a dedim. A'nın x türünden değerini buldum. Ve benden x artı a'yı 64 olarak vermiş bana. Buradan x'i buluyorsunuz. Ve aradaki yaş farkını buluyorsunuz. Cevabımız D seçeneği. 12. soruda Eymen ile Arda'nın yaşları toplamı 48'dir. Arda şimdiki yaşının 3 katı yaşa geldiğinde Eymen'in yaşını şimdiki yaşının 4 katı oluyor. Buna göre diyor Arda'nın bugünkü yaşı kaçtır? Yine arkadaşlar yaş problemlerinde uygun tabloyu oluşturmak çok önemli. Eymen ve Arda diyorum. Yaşlar toplamını vermiş. Arda'nın şimdiki yaşının 2 katı yaşa geldiğinde diyor. Arda şimdiki yaşının 2 katı yaşına geldiğinde bakın Arda'ya x dersem yaşları toplamı 48 olduğu için Eymen 48 eksi x yaşına gelir. Ve diyor ki Arda şimdiki yaşının iki katı yaşına geldiğinde, yani 2x olduğunda Eymen'in yaşı şimdiki yaşının 4 katı oluyor. Eymen'in yaşı şimdiki yaşının, bakın bu şimdiki yaşı 4 katı oluyor. Bunun 4 katını alıyorum. Ne yapıyor? 32'nin ikisi 3 elde 4 ile çarpıyorum. 12, 152 değil mi? Doğru mu çarptım? 32'nin ikisi 3 elde 16, 192 yapar. Pardon. Eksi 4x ve Arda'nın bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi geçen süre ikisinde de eşit değil mi? Bakın x yıl geçmiş aslında. Bundan bunu çıkarıp x'e eşitliyorum. 48 eksi x eksi 192. Bakın eksi buraya dağıtıyorum. Artı 4x eşittir x olur. Bundan bunu çıkarıp buradaki farkı eşitliyorum. Tabi ben şöyle bir durum var. Bakın küçükten büyüğü çıkardığım için burada eksi x gelecek. Değil mi? X'ten 2x'i çıkarırsam eksi x olur. Şimdi burada bakın eksi x'ler zaten gider. 4x eşittir. Bilinenleri diğer tarafa alıyorum. 192 eksi 48. Buradan çıkarırsam 4. Burada kaç kalır? 8'den çıkarırsam 4. 144 mi yapar? Bakın 4x eşittir 144 geldi. X buradan kaç gelir? 4'e bölersek 12, 24, 6, 36 geldi. Diyor ki Arda'nın bugünkü yaşı kaçtır? Bakın Arda'ya ne demiştik? 36, x demiştik. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği 36 olur. Üçüncü sorudan devam ediyoruz. Anne ile iki çocuğun yaşları toplamı 52'dir. 4 yıl önce annenin yaşı çocukların yaşı toplamının 4 katıdır. Buna göre bugün büyük çocuk en az kaç yaşındadır? Yine aynı şekilde çözüyoruz. Anne ve iki çocuk diyoruz. İki çocuğun yaşına x dersek annenin yaşı 52 eksi x olur. Bakın yaşları toplamı 52. Ve dikkat ettiyseniz sürekli bir bilinmeyen üzerinden soru çözüyorum. 4 yıl önce annenin yaşı çocuklarının yaşları toplamı 4 katıdır. Şimdi 4 yıl önceye gidiyoruz. 4 yıl önce buradan 4 çıkarırsak 48 eksi x yapar. Buradan arkadaşlar iki çocuk olduğu için 8 çıkarıyoruz değil mi? 4, 4, 8 çıkarıyoruz. Ve diyor ki annenin yaşı çocukları yaşları toplamının 4 katıdır. Bu eşittir bunun 4 katı. Denklemimiz böyle olacak. 48 eksi x. Bunu dağıtıyorum. 4x eksi 32. X'i bu tarafa alıyorum 5x. 32'yi bu tarafa alıyorum. Ne yapar? 50, 80 yapar. X buradan bakın 5'e bölüyorum. 16 geliyor. Diyor ki bugün Şurada bakın bugün. Büyük çocuk en az kaç yaşındadır? Şimdi ben buraya 16 buldum ya arkadaşlar. Farz edin ki 8 8 olursa 16 yapıyor değil mi? Ama biri büyük olacak. Yani biri 7 yaşında olacak, biri 9 yaşında olacak. Ve büyük çocuk en az kaç demiş? En az 9 yaşında olur. Cevabımız C seçeneği. 14'ten devam ediyoruz. AB ve BA iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere yaşları AB ve BA olan iki kişinin yaşları oranı 8 bölü 3 olduğuna göre bu iki kişinin yaşları toplamı kaçtır? Yaşları oranı dediğine göre AB bölü BA eşittir 8 bölü 3'tür. Değil mi? Buradan çözümleme yapıyoruz. Burayı çözdüğümüzde 10A artı B, burası 10B artı A gelir. 8 bölü 3. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 80B artı 8A eşittir. Bakın 30A artı 3B. Değil mi? Şimdi A ve B'yi yalnız bırakıyorum. Bakın 3B'yi bu tarafa alırsam 77B gelir. Değil mi? 80B'den 3B çıkardım. 77B. 30A'dan 8A'yı çıkarırsam 21A da buradan gelir. Her iki tarafı 7'ye bölersem 11B eşittir 3A gelir. Değil mi? Buna göre bu iki kişinin yaşları toplamı kaçtır? Bu arada pardon, burası 30'dan 8'i çıkarırsak burası 22 gelir. Arkadaşlar 11'e bölersek her iki tarafı 7B eşittir 2A olur. Burada bir işlem hatası yaptık. Şimdi 77B eşittir 22A. 11'e böldüm. 7B eşittir 2A. Bu durumda B'ye 2, A'ya 7 düşer arkadaşlar. Bu iki kişinin yaşları toplamı kaçtır diyor. Yaşları neydi? 27'ye 72 olur değil mi? Bakın. Çünkü biri AB, biri BA. Yaşları toplamı ne olur? 72. Şöyle 27 toplarsam 9, 9, 99 yapar. Cevap C seçeneği. Devam ediyoruz. Anıl doğduğunda Eylül 10 yaşında. Eylül doğduğunda Deniz'in doğmasına 3 yıl vardı. Şimdi Anıl, Eylül ve Deniz diyorum. Şimdi Eylül doğduğunda Deniz'in doğmasına 3 yıl vardı demek. Yani ben şimdi Deniz'e x dersem 3 yıl daha olduğuna göre Eylül Deniz'den 3 yaş daha büyük değil mi? X artı 3 olur. Peki Eylül 10 yaşında olduğunda Anıl yeni doğmuş. Yani aslında Eylül Anıl'dan 10 yaş büyüktür. Değil mi? O yüzden ben buraya x eksi 17 diyeceğim. Pardon bakın 10 eklediğimde x artı 3 olmalı. Eylül Anıl'dan 10 yaş büyük. Deniz'dense 3 yaş büyük. Bu şekilde denklemi kurduk. Anıl ve Deniz'in bugünkü yaşları toplamı. Bakın Anıl ve Deniz'in bugünkü yaşları toplamı 2x eksi 7 değil mi?
35 olduğuna göre diyor, Eylül'ün bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi 2x eşittir. 7'yi bu tarafa aldım 42. X eşittir 21 gelir. Eylül'ün bugünkü yaşı bu değil miydi? Yani 21 artı 3'ten 24 olur. Cevabımız A seçeneği olur. Ve son 3 sorumuz 16. sorudan devam ediyoruz. Alper A yılında, Fatih B yılında doğmuştur. Alper'in bugünkü yaşı Fatih'in bugünkü yaşının iki katı olduğuna göre Alper ile Fatih'in bugünkü yaşları toplamının AB türünden eşiti hangisidir diyor. Şimdi Alper ve Fatih diyelim. Alper'in bugünkü yaşı Fatih'in bugünkü yaşının iki katı olduğuna göre. Şimdi Fatih'e x dersem Alper 2x olmaz mı? Alper ve Fatih'in bugünkü yaşları toplamı nedir? 3x'tir. Değil mi? Şimdi A türünden eşitini istiyor. Farz edelim ki arkadaşlar bir Y yılında olsunlar. Bakın Y yılında. Normalde ben A'yı nasıl bulacağım? Y'den, bakın Y'den Alper'in yaşını çıkaracağım değil mi? Bakın bulunduğu yıldan yaşı çıkarınca arkadaşlar doğum yılını bulmuş oluyorsunuz. Peki B'yi nasıl bulacağım? Bulunduğu yıldan, bakın Y yılında bulunduğu yıldan yaşını çıkarıyorum. Ve bana diyor ki yaşları toplamının AB türünden eşiti nedir? Şimdi ben burada Y'yi önce yok edeceğim. Burayı eksiyle çarpıp topluyorum. A eksi B, Y'ler gitti değil mi? Eksiyle çarptığım için. Burayı da eksiyle çarptım, X geldi. Eşittir. Ne eşit oluyor? Eksi X'e eşit oluyor. Peki X neye eşit oluyor? Bakın eksiyle çarparsam X eşittir B eksi A'ya eşit olur. Peki yaşları toplamı nedir? Yaşları toplamı 3x değil mi? X gördüğüm yere B eksi A bırakacağım. 3 çarpı B eksi A olacak. Cevabımız C seçeneği olur. Ne yaptık arkadaşlar? Bakın Y yılı dedik. Y yılı olsun. Bulunduğu yıldan yaşı çıkardık. Doğum yıllarını elde ettik. Bakın A yılında B yılında doğmuştur. Ve bu denklemde Y'leri yok ettik. X'in BA türünden değerini bulduk. Yaşları toplamı dediği için de 3 ile çarptık. Cevabımız C seçeneği. 17. sorudan devam ediyoruz. Selda ve Yelda'nın 2 yıl önceki yaş farkı 3x artı 10, 4 yıl sonraki yaş farkı 2x artı 14 verilmiş. Diyor ki Selda ile Yelda'nın bugünkü yaş farkı kaçtır? Şimdi arkadaşlar yaş farkı yılla değişmez. Yani her zaman sabittir yaş farkı. O yüzden 3x artı 10 2x artı 14'e eşittir. Buradan x eşittir 4 bulunur. Herhangi bir denklemde yerine yerleştiriyoruz. Bizden yaş farkını istemiş. 3 çarpı 4 artı 10. Bu da 12, 10 daha 22 yapar. Cevabımız C seçeneği.
Son sorumuzdan devam ediyoruz. Ayşe, Buse ve Ceyda'nın yaşları toplamı 63'tür. Bu kişilerin yaşları ile ilgili aşağıdaki bilgiler bilinmektedir diyor. İki kişinin yaşları eşittir. Yaşları eşit olan kişiler diğer kişilerden 9 yaş büyüktür. Şöyle Ayşe, Buse ve Ceyda diyelim. Bu ikisinin yaşları eşit olsun. Tamam mı? Yaşları eşit olan kişiler diğer kişiden 9 yaş büyüktür. Ben buna x dersem yaşları artı 9 olmaz mı? Buna göre de aşağıdakilerden hangisi bu kişilerden birinin yaşı olabilir? Burayı topluyorum. 3x artı 18 yapar değil mi? Evet. Bizden soruda 63 vermiş burayı. 3x eşittir 13'ten 8 çıkarsa 5. 5'ten 1 çıkarsa 4. Yani x eşittir 15 olur. Bakın Ceyda 15. Diğerleri ise 9 ekle 24 olur. Değil mi? Hangisi olabilir? Cevabımız B seçeneği 24 olacak. Evet arkadaşlar, yaş problemleriyle ilgili soru çözümlerimiz böyleydi. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar dilerim.